Sevgili arkadaşlar, sevgili Toyota severler, Fiatextra'dan, Bandırma'dan hepinize selam olsun. Aracımız 2012 model Toyota Corolla Elegant modeli dizel. Bildiğiniz üzere bu araçlara dizeller hız sabitleme desteği ve limitleme desteği olmayan bir araç. Şimdi biz bu aracımıza biniyoruz. Hemen direksiyonum kilitlenmiş. Öbür tarafa. Şimdi gördüğünüz üzere 7 modlu pedal key uygulamalı sistemimizi orijinal koluyla aktif ettik. Gördüğünüz üzere kolu orijinal yerine takılı. Buradan kola bastığım zaman modumuzu, hız sabitleme modumuz, limitleme modumuz. Yine kolu buradan hareket ettirdiğimde gördüğünüz üzere 35 kilometreye limitledi. 40 kilometre. Limit pozisyonumuz bu şekilde çalışıyor. Çıktım. Basılı tutuyorum şu an için. Gördüğünüz gibi ayar moduna girdi. Eco moddayız. Kar modu, kapalı mod, kar modu, Eco, Eco Plus, City, City Plus ve Sport ve Sport Plus olmak üzere toplam 8 tane modumuz var. Gayet güzel bir çalışma oldu. Testlerimizi yaptık. Herhangi bir sıkıntımız yok. Kolumuz yerinde. Ekranımızda herhangi bir arızamız yok. Aracımızı da çalıştıralım. Gördüğünüz gibi sadece el frenimiz çekili. Sistemimiz Eco Plus'ta. Gayet güzel bir çalışma oldu. Yine aracımızın tepkimeleri çok iyi. Hızlı bir tepkimeye sahip oldu. Arkadaşımız da en çok pedal modlarını beğendi. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullansın. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Fiatextra.com.
Tavsiye.